Sevgili dostlar, bir klasiğimiz olan ülke puanı yayınına hoş geldiniz. Elbette size daha güzel haberlerle karşınızda olmak isterdim ama e, bir sonraki sezonda Şampiyonlar Ligi'ne şampiyonumuzu yollayamayacağımız kesinleşti. Grup aşamasında direkt temsilimiz olmayacak. E, yeni değişen bir sistem de var. Onun da detaylarını anlatacağım size elbette. E, yani Fenerbahçe ve Sivasspor'un, e, yani Başakşehir zaten çarşamba elenmişti. Çok talihsiz bir maç oynadılar ki Başakşehir bence turu geçmeye de en yakın takımımızdı ilk maçtaki skorlar itibariyle. Fenerbahçe'nin de e, turu geçmeye yaklaştı. Sivasspor'un e, minimalde olsa şansını zorladığı maçlar oynandı. Bütün takımlarımıza bence teşekkür etmek lazım. üç takımımıza da. Çünkü bu noktaya kadar getirdiler. Mart ayında üç takımla temsil edildik neticede. E, Trabzonspor'un biraz daha yüksek bir performans göstermesi bizim için birçok şeyi değiştirebilirdi. Konyaspor'un gruplara kalması birçok şeyi değiştirebilirdi. Bütün sezonu bir analiz edeceğiz. Ee, iyi bir performans gösterdik ama çok daha iyisi olabilir miydi? Ee, bunun detaylarına birlikte bakalım isterseniz arkadaşlar. Ee, şu an e, güncel sıralamayı görüyorsunuz. Kalan takımlar da var ki inatla bu Basel elenmedi. Hem Trabzonspor'a hem Bratislava iki sıfır öne geçmesine rağmen iki iki ile uzatmaya götürüp penaltılarla geçtiler. Hani hakikaten diyecek bir şey yok. Oğlum yani buralarda olmayı oyun olarak hak etmeyen bir takımın e, nasıl bunu başardığını hakikaten anlayamadım. Biraz ekstra bir performansı da oldu. Bize bir nebze yaklaşması oldu. Daha fazla gidebileceğini zannetmemekle birlikte yine de hoş olmadı. E, yani bizim burada üç e, takımımız varken İsviçre tek takımla devam ediyor. Biz üç takımla e, burada elendik. Türkiye görüyorsunuz on ikinci sırada tamamladık. Sırbistan'a da geçemedik. Sırbistan'ı geçmemizin çok bir önemi yok aslında pratikte. Elbette yani on birinci olmak güzel olabilirdi ama on birinci olmanın e, ekstra ekstra bir getirisi yok. Özellikle Şampiyonlar Ligi tarafında bir farkı olmadığını birazdan anlatacağım sizlere. on bir bin sekiz yüz puanla tamamladık. Yani görüyorsunuz e, kalan dört sezonda en yüksek performansımız bir önceki sezon altı bin yedi yüz ki bu da iyi bir şey. Çünkü kötü performanslarımız hesaptan çıkacak yavaş yavaş. Burada da Galatasaray'ın bir performansı vardı. on bir bin sekiz yüz puan. Hani öpüp başımıza koymamız gereken bir puan. Yani sezon başı bana deseniz ki on bin puan üstünde bir performans sergilenecek, ben hemen kabul ederdim. on bin sekiz yüz dediğim gibi yadsınacak bir performans değil. Gördüğünüz gibi etrafımıza yakın bir e, ülke bile yok. Belçika da bizim civarımızdaydı. Onlar biraz ilerledi. Portekiz'de Sporting Arsenal eledi. Muazzam bir performans. Onlar da on iki bin üstüne kendilerini attılar. Biz de çok rahat yapabilirdik bunları. Ama bu görüyorsunuz dokuzuncu, onuncu, on birinci. Ee, hatta takımı devam eden İsviçre dahil burada yani yakın bir performans bile yok. sekiz dokuzluk bir performans bile mevcut değil. O yüzden hani bu sezon ciddi bir kazanım. Bir kere bunu söylememiz lazım. Yani takımlarımızı eleştirmeden önce performanslarının geneline bir göz atmamız gerekiyor. Keşke her sezon bu sezon gibi olsa. Yani ortalamamız bu sezon olsa beş sezonda elli beş, e, buradan dört gelir, elli dokuz puanımız olurdu. Ve kendimizi e, ilk altıya kadar atabilirdik. E, keşke hep bu performansı verebilsek dediğim gibi. Ama e, daha iyisi olabilir miydi? Bu sezonki çok üstün performansımızda kafayı buralara kadar sokabilir miydik? Yapabilirdik. Bunun da detaylarını anlatacağım. İstiyorsanız bir tek tek takımlarımızın performansına bakalım. Ee, burada ben e, Türkiye'yi ayarlamıştım. Burada gördüğünüz gibi e, İngiltere'de dört takım devam ediyor. İtalya'da altı takım devam ediyor. İnanılmaz gidiyorlar. Sadece Lazio elendi. E, Almanya'dan bayağı fire var. İspanya'dan bayağı fire var ki normal standartların altında bir performans gösteriyorlar. İtalya ikisini de geride bırakmış durumda, daha fazlasını da elde edecek gibi gözüküyor. E, Fiorentina konferans ligi için ağır bir takım hala. Ee, onun dışında Roma, Juventus Avrupa Ligi'nde devam ediyor. Ee, yine daha üst turları görebilecek takımlar. üç tane Şampiyonlar Ligi takım var ki ben Napoli'nin yarı final görebileceğini düşünüyorum. İyi bir kurayla Inter ve Milan da bunu yapabilir. Biz konumuza dönelim. Türkiye gördüğünüz gibi on bir bin sekiz yüz puanı tamamladı. yirmi bir puanlık bir katkısı var Fenerbahçe'nin. Avrupa Ligi'nde devam etmenin ve bonuslarının e, burada ciddi bir getirisi var. dokuz bonus puan getirdik. Bunların beşi Fenerbahçe'nin e, grup lideri olarak gruplardan çıkmasıyla alakalı. Başakşehir ve Sivasspor'un da ikişer bonus puan getirdiğini e, söylemek lazım. Yani burada Trabzonspor Şampiyonlar Ligi temsilcimizdi bizim. E, önce Kopenhag, sonra Avrupa Ligi'nde gruplardan elenme ve son olarak Basel'e elenme. Burada yani Trabzonspor'un potansiyelinin altında kaldığını söylemem gerekiyor. Çok daha iyisini yapabilirdi. En kötü ihtimalle Konferans Ligi'nde ilerleyebilirdi şu anda. Ee, Basel'in geldiği nokta ortada. Basel'e karşı oynanan ilk maç dört üç sıfır dört sıfırlık maçı bir sıfır bitirip gidip orada elenmek hakikaten acı verici. Konyaspor'un da ben e, Vaduz'a elenmesini çok kabullenemiyorum açıkçası. E, iyi bir performans olmadı. Konyaspor adına da, gerçi ligde de iyi durumda değiller ama e, grup aşamasına kalabil-, rahatlıkla kalabileceklerini düşünüyordum. Oradan da bir, biraz puan gelse bu puanı daha da yukarı çekebilirdik bence. E, takımlarımızın durumları biraz bunlar açıkçası bu şekilde. Peki e, UEFA sıralamasındaki bir sonraki sezonki yerimiz ne olabilir? Bir onu değerlendireceğiz ama ona geçmeden önce bir takım e, sıralamamıza da bakalım. Takımlarımızın durumuna bunu bir daha bir geleceğim zaten. E, burada gördüğünüz üzere en en iyi durumda olan takımımız şu anda Galatasaray gözüküyor.
Ee, elli altıncı sıra, elli beşinci sırada Galatasaray. Son sezonu boş geçirdi. Bu tabii hoş bir durum değil ama e, bir önceki sezon iyi bir performansı vardı. E, puanı silineceği sezonlar olacak. Bunları telafi etmeli Galatasaray. Buralarda tutunabilir. Yani daha yukarı gidebilme imkanı sunacaktı Galatasaray. Eğer bu sezonda belli bir puan toplasaydı kendini ciddi şekilde burada otuz beş kırk beş arasına rahatlıkla atacaktı. Ee, ama hala bir sezon eksi olmasına rağmen en iyi e, durumdaki takımımız Başakşehir ikinci sırada. Bu yüzden Başakşehir Gent'e belki hakikaten çok acı bir maç oynadı. Sert bir maç oynadı. Yani akıl alır gibi değil. Ee, çok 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 kısa bir sürede dört tane gol yemek hani kabullenilebilecek bir şey değil tabii ki. Özellikle deplasmanda puan almışken, beraberlik almışken daha fazlası olabilirdi ama e, en azından bu sezon görevini yerine getirdiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bir sonraki sezon yalandan bir puanı silinecek. Başakşehir'in gelecek sezon bittiğinde eğer Avrupa Kupalarına katılabilirlerse tabii ki söylüyorum. O da kolay gözükmüyor. Eğer Avrupa Kupalarına katılabilirse Başakşehir Galatasaray'ı geçer ve muhtemelen e, en çok puan toplayan takımımız olur. Çünkü Galatasaray'dan sekiz puan silinecek. Başakşehir'den iki puan zaten bir sonraki sezon otomatikman yukarıda başlamış olacak. Fenerbahçe de iyi bir puan topladı. Ee, belki de puanın yarısı, belki değil yarısından fazlasını bu sezon topladı. O yüzden geleceği biraz daha önü açık olacak ama elli sekizinci sırada, yani ilk elliye takım sokamamış durumdayız. O korkunç bir olay. Yani ilk ellide takım olan ülkelere bakıyorum. Bak Sırbistan, Kızıl Yıldız. Artık Portekiz'i şeyi falan Hollanda'yı saymıyorum. Gent kırk sekizinci sırada. Lask. Lask Linz ya. Allah'ın Lask Linz'i Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın üstüne ya inanılmaz bir şey ya. Yani insan aklını yitirir. Young Boys. Ya bunların bütçeleri ne abi? Bunların bütçeleri bizim kulüplerin bütçelerinin onda biri, yedide biri, beşte biri falan. Biraz daha yukarı gidiyorum. Dinamo Zagreb'i görüyorum. yirmi dokuzuncu sırada. Slavia Prag görüyorum. Basel'i görüyorum ki Basel bu sene de iyi puan topladı. A Z Alkmaar'ı görüyorum. Yani işte ki bu arada mesela inanılmaz bir puanları var ya ki şeyde ki Lazio'yu elediler. Devam da ediyorlar yani. Muazzam performanslar var. Enteresan takımlardan. Ee, elbette Şahtar mesela elenmesine rağmen çok çok ağır bir sonuçla elendi ama düzenli puan toplamasının karşılığında da yirmi beş puan, yirmi beşinci sırada. Mesela bu neden önemli? Birazdan geleceğiz. Onları birazdan anlatacağım. Ee, peki bizim bu durumumuz bize ne, nasıl bir sonuç sağlıyor? Öncelikle bir iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Access listesine bir bakalım. Ee, kendimi de küçülteceğim. Biz on ikinci sırada tamamladığımız için burada görüyorsunuz Türkiye olarak, e, geçileceğimizi düşünmüyorum. Zaten geçsek de, geçilirsek bir şey fark ediyor gerçi. Kupa galibimiz biri fazla eleme oynuyor ama en azından Avrupa Ligi'ne döndük. Gelecek sezonki Durumumuza da bir bakalım. Belki bilmeyenler olabilir. Biz gelecek sene yirminci olduğumuz için Türkiye olarak şampiyonumuz birinci önelemeden giriyor Şampiyonlar Ligi'ne. Burada on dokuzuncu bile olsak bir üst tura çıkacaktık. İnanılmaz bir olay. Burada işte Kıbrıs, İsrail, İsveç, Slovakya, Litvanya, Finlandiya, Lüksemburg, Kosova, Mak ne bilmiyorum. Yani Malta şampiyonlarından bir tanesiyle burada e, maç yapacağız. İkinci tura çıkacağız. İkinci tura oynayacağız. Üçüncü tura çıkacağız. Üçüncü tura oynayacağız. Playoff'a kalacağız. Playoff'ta e, mücadele verecek. Yani bu muhtemelen Galatasaray ya da Fenerbahçe'den biri muhtemelen gözüküyor. Yani iki takımımızdan birinin yaşayacağı eleme bu. Yani bizim için utanç verici olduğunu düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Bu da önceki sezonların berbat performanslarıyla alakalı. Avrupa Ligi'ne komple yokuz çünkü on altıncı ülke Avrupa Ligi'ne takım gönderebiliyor yeni sistemde e, maksimum. Yani Avrupa Ligi biraz daha kapalı bir lig haline geldi. E, yeni düzenlemeyle birlikte o, o da otuz iki takımlı bir lige dönmüş durumda. E, bizim kupa şampiyonumuz şu an gösterebiliyor muyum? Şurada şöyle yapayım. Gözükmüyor galiba. Şöyle bir kaydırayım. Yok. Şunu kaydıracağım. Şöyle bir göstereyim. Burası Konferans Ligi. Bizim kupa şampiyonumuz da şöyle buradan alayım bakayım bir şöyle. Şu, şu hat bizim. Yani konf, e, şeye bile e, Cup Winners ve ligden gel, kontenjanından gelerek biz ikinci elemeden girecek. Üç takımımız, yani lig ikincisi, üçüncüsü ve kupa galibimiz burada ikinci ön elemeden gelecek. Üçüncü oynayacak, playoff oynayacak. Ondan sonra gruplara kalacak. Yani bizim gruplara takım bırakmamız özellikle e, eleme dönemini kötü geçirirsek bayağı sıkıntı olacak. Yani düşün yani Galatasaray'da Fenerbahçe'den biri muhtemelen ikinci olacak ve Konferans Ligi'nin de üç tane eleme oynamak zorunda kalacak. Yani bu kepazelik. Yani bu, bu sezonu e, elemeleri iyi geçirip ondan sonrasını da çok iyi getirmemiz lazım ki bu kepazelikten bir en azından bir artı çıkarabilelim. Sonuçta dört takımla katılacağız. Bu nispeten bir artı. Onun da sebebi şu. Şuradan göstereyim. Ee, bir dakika. Heh. Şöyle getiriyorum. Ee, şurada gördüğünüz mesela dört beş, e, dört, dört, bir gibi rakamlar var. Mesela altı gibi rakamlar var. Bu şu demek yani her e, kat, altı tane takımla mı katılıyorsun? Bunların puanlarını topluyorsun sonra bölüyorsun gibi bir durum var. Yani bir galibiyet iki bin puansa Türkiye için bu beşe bölünecek, bölünüyor ve sıfır dört yüz olarak yazılıyor. Ama Sırbistan için dört takımla katıldığından e, sıfır nokta beş yüz puan olarak yazılıyor. Yani biz aslında çok iyi bir eleme dönemi geçirip dört takımımız da gruplara kalırsa, ümit ediyorum öyle olur. Ee, biz sıfır dört yüz yerine sıfır beş yüz falan almaya başlayacağız. Yani puanları daha çabuk toplayabiliriz. Eğer e, eleme dönemini iyi geçirirsek. Ben tekrar access listemize dönmek istiyorum. Ee, Access listemizde dediğim gibi yirminci olduğumuz için gördüğünüz üzere abuk subuk elemeler oynuyoruz. üç, yani hemen hemen her takım Temmuz ayında elemeleri açmak zorunda. Avrupa kupalarına giden kulüplerimize kötü bir sürprizimiz var. Zaten Haziran ligimiz de sarkıyor. Öyle e, bir ara varmış gibi. Pandemi sezonunu hatırlıyorsunuz. Öyle çok bir ara olmamıştı. Dümdüz lig başlamış gibi olmuştu. Onun gibi bir sezon bizleri bekliyor. Peki bu sezon aldığımız sonuçlar. Yani bu sezon aldığımız sonuçlar şöyle yapayım. Bu sezonki sıralama. Yani bizim bu sezon on ikinci tamamlamamız otuz iki bin yüz puanla bize nasıl bir sonuç getirecek? Ee, burada gördüğünüz üzere on ikinciyiz. Ee, burada şampiyonumuz e, bir tane direkt playoff'a kalıyor. Burada böyle bir avantajımız var. Yani aslında bu sezon Trabzonspor'un olduğu gibi nasıl Kopenhag'la eşleşti direkt tekte. Onun gibi bir durum olacak. Eğer elenirse de Avrupa Ligi'ne gidebilecek. Ee, onun dışında ikincimiz üç tane eleme oynayacak. Ee, ikincimizi en azından pota tekrar sokma başarısını gösterdik. İkincimiz e, ikinci ön elemeden başlayacak. Sonra üç, sonra playoff şeklinde devam edecek. E, lig yolundan giden takımımız. Peki kupa galibimiz ne durumda? Kupa galibimiz de playoff oynuyor. Ee, geçen sene Sivasspor'un olduğu gibi. Biz aslında bir önceki sezona geri dönme hakkı kazandık gibi düşünebilirsiniz. Nasıl Sivasspor e, kimle oynadı? Malmö ile oynadı galiba. Malmö elendi ve konferans ligine gitti. Burada playoff oynayacak takımımız. Devam edersek grup aşamasına kalacağız. E, konferans ligini kaydırmadan geçemiyorum. Şöyle bir kaydırayım hemen. Hmm, konferans liginde de burada şuradan başlıyoruz. Bu mu? Yok. Şurası. Konferans liginde de otomatik. Bu arada da dördün e, yanlış mı görüyorumdur? Üçüncümüz de e, yine aynı şekilde e, kupa galibimiz gibi olmasa da e, ön elemelerle Avrupa Ligi'ne katılma şansımız var. Ki bu seneden en önemli fark bu iki tane takımımız bizim konferans ligine gidiyordu. Burada görebiliyorsunuz kupa, e, kupaları. Başlıklar yazıyor. E, burada gördüğünüz gibi ikinci ön elemeden başlıyoruz. üç ve playoff'larla üç eleme oynayarak takımlarımız Avrupa Ligi gruplarına kalma şansına sahip oluyor. Üçüncü takımımız. Ligi üçüncü sırada tamamlayan takım. Gelecek yılından bahsediyorum. Gelecek sezon takımlarımızın alacağı derecelerin karşılığını aslında biz belirlemiş olduk. Dördüncü sıradaki takımımız da e, yine üç eleme oynayarak konferans ligine e, gruplarına katılma hakkı elde edecek. Peki şampiyonumuzun direkt katılma hakkı var mı? Şansı var mı? Burada da akses listemizin hemen kaydırayım tekrardan. Burasında bir bilgi bölümü var. Eğer Şampiyonlar Ligi şampiyonu, yani C L Title Holder bu. Champions League Title Holder.
Direkt liginden e, Şampiyonlar Ligi grup stage'i, grup bölümüne katılma hakkı elde ederse beş yıllık kulüp sıralamasındaki en yüksek puanlı şampiyon gruplara kalıyor. Yani burada az önce size e, anlattığım ve tekrar göstermekten sakınca duymadığım bu listede mesela ne bileyim bunlar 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 geçti diyelim diyelim diyelim. Kim var mesela yakın? Ukrayna. Ukrayna ilk onda değil. Şahtar yüksek, topladığı yüksek puanlarla yirmi beşinci sırada bu bilete talip. Salzburg onuncu olduğu için direkt gider muhtemelen. Yani gidecektir. O yüzden Avusturya hesabı katmıyorum. Mesela Hırvatistan. Hırvatistan şampiyonu Dinamo Zagreb gruplara direkt katılma hakkını büyük ihtimal elde edecek. O olmadı mı? İskoçya. Yani şu an muhtemelen bizden aşağı düşecekler sıralama olarak. Ama İskoçlar otuzuncu sıraya tak- kulüp soktukları için e, şampiyonunun oraya gitme şansı var. Diyelim Celtic şampiyon oldu. Burada da ne bileyim Dinamo Kiev oldu. Bu, burada da Hajduk Split oldu diyelim. O zaman bu sefer Slavia Prag'a geliyoruz. Slavia Prag şansı var. Olmadı mı? İsviçre şampiyonu Basel. Olmadı mı? Sırbistan şampiyonu Kızılyıldız. Yani bizim kulüplerimiz olmadı mı? Yunanistan şampiyonu Olympiakos. Olmadı mı? Geliyorum. Lask belki şampiyondur. O olabilir. Olmadı mı? Şahtar olmadı mesela. Dinamo Kiev bile önümüzde. İnanılmaz bir şey. Olmadı mı? İsviçre'den Young Boys olursa o da kafa sokuyor. Ta bizim bizde mesela Galatasaray sıra gelene kadar size yaklaşık on tane takım, on beş tane takım sayayım. Yani bu bir yani mümkün olmayan bir durum açıkçası. Yani bizim şampiyonumuz kesinlikle ve kesinlikle e, katılamamayı garantiledi. Yani gelecek sezon e, takımlarımızdan bir tanesi e, Avrupa Ligi'nde şampiyon olmazsa, ki bunu ihtimali olan tek takım da şampiyonumuz olur. Çünkü e, diğerleri konferans ligine gidecek. E, bizim Şampiyonlar Ligi'ne direkt takım vermemiz mümkün değil. Lig yolu üzerinden, en azından ligimiz üzerinden bunu sağlamak mümkün değil arkadaşlar. E, genel olarak bilgileri verdik. E, bunu da vurguladık. Zannediyorum ki hemen hemen her şeyi toparlamış durumdayız. Ee, çok üzücü gerçekten. Yani çok daha dediğim gibi iyisi olabilirdi. Biz gerçekten kafayı ona atıp e, birçok şeyi sayabilirdik. Ha, bir tane daha şey var tabii ki. Onu da bir konuşalım. Ee, diğer ekranıma geçeyim. Ee, iki bin yirmi dört sıralaması. Yani bu ne demek? Bizim bir sonraki sezon yarışa, yani dört yıllık puanları eklediğimizde iki bin yirmi üç yirmi dörtteki performansımıza göre nerelere gidebiliriz? Yani biz burada aslında sıkı bir mücadelenin içindeyiz. Gördüğünüz gibi Sırbistan'ın önünde başlıyoruz. İsviçre bize biraz daha yakın. Yani Basel'in daha fazla ilerlememesi hayrımıza olur. Ukrayna ile bir mesafemiz var. Ukrayna'nın çok kapatabileceğini düşünmüyorum. Ee, Norveç'in kapatabileceğini düşünmüyorum. Bunlarla biraz mesafemiz var. Yani biz burada Avusturya ile birlikte şu İskoçya dokuzdan itibaren dokuz, on üç arası ciddi bir rekabet olacak. Bizim bu sıralamada kendimizi bir üst sınıfa atmamız gerekiyor. Yani Avusturya ve İskoçya'dan net şekilde daha iyi performans sergilememiz gerekiyor arkadaşlar ki sonuç alabilelim burada. Ee, yani biz iki bin yirmi beşe takım sokmak için bir sonraki sezon mücadele vereceğiz. Daha sonraki sezonlar için biraz avantajımız var ama o da artık hani farazi kalıyor ama ne olursa olsun iki bin yirmi beşi de göstereyim. Burada her ne kadar üç yıllık sıralamaya göre yapılmış olsa da biz görüyoruz ki Avusturya ile hala kafa kafayayız. Ee, Sırbistan'la bir nebze farkımız var. Çekya, İsrail gibi ülkeler giriyor. İskoçya ve İsviçre uzun vadede biraz düşüyorlar. Ee, ama bizim her sene kendimizi ilk ona atmamız lazım. O yüzden gelecek yıl Avusturya'yı geçecek bir performans sergilememiz gerekiyor ki İskoçya düştüğünde de biz kendimizi dokuza falan atabilelim. sekiz numarada gördüğünüz gibi Belçika var ve o iyice mesafeyi açtı bu sezonki performansta, onlar performansımızı karşıladı. Gördüğünüz gibi üç yıllık sıralamada bile bize ciddi bir mesafeleri var. dört bin dört yüz gibi muazzam bir fark var. Bizim sekizinci olmamız artık çok kolay değil. Biz dokuz on için talip olacağız artık. Yapacak da çok fazla bir şey yok. Önümüzdeki yıllarda tabii ki yine bunların takibini yapacağız. Ümit ediyorum bilgilendirici bir yayın olmuştur sizler için. Çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız da harika olur. Destekleriniz çok önemli. Videoyu beğendiyseniz, bu tarz içerikleri seviyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için, sonuna kadar izlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.